Selamlar gençler, yeni bir mobilden oyun oyna para kazan videosuna daha hoş geldiniz. Bugün balıkları besleyerek para kazanacağız. Bu zamana kadar YouTube kanalımızda arkadaşlar çok fazla mobilden oyun oyna para kazan videosu paylaştık. Aynı şekilde tekrardan devam ediyoruz. En son üç hafta önce mobilden oyun oyna para kazan videosu paylaşmıştım. Şimdi tekrardan bir tane daha paylaşıyorum. Hatta bu videoda birden fazla oyunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir oyunu göstereceğim. Oradan para kazanacağız. Onunla birlikte daha önceden tanıttığım birkaç oyun daha bakacağız. O oyunlardan da yine para çekim işlemleri yapacağız. Bakalım hala para çekim işlemleri yapılıyor mu? Ne durumda? Bunları da kontrol etmiş olacağız. Toplamda bu videoda iki yüz T L'ye yakın para çekim işlemi yapacağız. Gerçekten iyi bir miktar çünkü tamamen ücretsiz bir şekilde oyun oynayıp buradan para kazanıyoruz. Hiçbir şekilde de para yatırmıyoruz. Para çekim işlemlerini de paparaya doğrudan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu oyunlar gerçekten değerli ve kıymetli oyunlar, tamamen ücretsiz. Şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Açıklama kısmına link bırakıyorum. Oyunu oradan indirebilirsiniz. Play Store'da var, App Store'da yok arkadaşlar. Bu tarz oyunlar genellikle Play Store'da oluyor, App Store'da olmuyor. Oyunumuzun ismi Fish Master diye geçiyor. Yapımcısı Fast Reward. Biz buradan balıkları besleyerek para kazanacağız. Oyun oynaması gerçekten çok kolay. Doğrudan video içerisinde yine para çekim işlemi de yapacağız. Şimdi mobil ekranımıza geçelim. Buradan detaylarıyla devam edelim. Şu anda hem beni hem de mobil ekranı görüyorsunuz. Şimdi oyunumuza geçmeden önce kanala abone olup like atıp yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunu çok fazla söylemiyorum ancak ara ara söyleyeceğim çünkü abone sayımız on binlerde kaldı. Tekrardan yükselişe geçerse çok sevinirim. Daha güzel oyunları sizlerle paylaşırım. Şimdi oyunumuz Fish Master oyunuydu. Sizlere daha önceden tanıttığım Super Land Lady ve Magic Farm oyunlarından da para çekim işlemlerini bu videoda göstereceğim ve iyi miktarda para çekim işlemi yapacağız. Şimdi biz Fish Master oyunumuza geçelim. Oynaması gerçekten çok kolay arkadaşlar. Oyuna giriş yaparken sizden Gmail veya Facebook'ta giriş yapmanızı istiyor. Benim tavsiyem Gmail ile giriş yapın ancak ikinci bir mail hesabı oluşturun arkadaşlar bu oyunlar için. Ne olur ne olmaz kendi ana Gmail hesabınıza giriş yapmayın. Ekstra bir tane kullanın derim. Ben şahsen öyle yapıyorum. Şimdi biz burada oyunda arkadaşlar gördüğünüz gibi benim burada balıklarım var. Ben bunları hemen bir toplayayım. Şu anda benim seviyem üç arkadaşlar. dördüncü seviye olduğumda ben buradan yine on T L kazanacağım. on T L'nin karşılığı da bir kuruşa denk geliyor oyunda. Şu an düşük seviyeler için bu geçerli. Ancak seviyeniz on level, yirmi level, otuz levele geldiğinde bu sefer para kazancınız on T L ise doğrudan yine on T L oluyor. Hatta onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an para çekim işlemine baktığımızda şu anda yirmi bir T L bakiyem bulunuyor. sıfır nokta yirmi bir T L'ye denk geliyor bu. Artış oranına baktığımızda şu an ben ikinci seviye olduğum için yüzde bir olarak gözüküyor. Ancak eğer onuncu seviye olsaydım yüzde beşini kazanacaktım. Yani yirmi bir T L sıfır nokta yirmi bir değil de yüzde beşi ne kadara denk geliyor? bir T L'ye denk geliyor. bir T L kazanmış olacaktım. Eğer on beşinci seviye olsam yüzde yirmisini, yirminci seviye olsam yüzde yüzünü kazanmış olacaktım. yirminci seviyeye geldiğinizde gerçekten inanılmaz miktarda kazançlara ulaşıyorsunuz. Şimdi biz üçüncü seviyeden dördüncü seviye veya birden ikiye nasıl geçiyoruz? O da şöyle. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi boş alanlarım var. Buraya tıklıyorum.
Üst tarafta benim görevim var. beş tane bu balıktan, on tane bundan, on tane bundan, on tane de diğerinden. Yani bunları yaptığımda, besleyip büyüttüğümde bana para verecek. Ne kadar verecek? üç T L verecekmiş. Diğerlerinde onar T L veriyordu. Buradan sonra seviye yükseldikçe kazanmalar da tabii zorlaşıyor. Şimdi ben burada balık kısmına geldiğimde emir kısmına bastığımda şu anda bu balıktan koydum. Hatta alt kısma baktığımda otomatik bir şekilde koyuyor. iki dakika bekletiyor. iki dakikadan bir dakika süreye düştüğünüzde hızlı bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Yani sadece bir dakika beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. bir dakika sonrasında ben bu balıkları topladığımda üst taraftaki seviyem biraz daha artmış olacak. Bunları topladığımızda sonucunda da para kazanıyoruz. Bu kadar yani, çok da lafı fazla uzatmaya gerek yok. Çok kolay bir şekilde buradan parayı kazanabiliyoruz. Bunun haricinde alt tarafta seviye, balık, görev ve davet et kısımları var. Balık kısmına geldiğimizde burada balıkları açtıkça bize para kazandırtıyorlar arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ben bu birinci balıktan on dört tane, ikinciden sekiz tane koymuşum. Bunlardan ben biner tane koyduğumda yedi bin T L'ye kadar para kazandırtıyor. Bu da tabii ki de yedi bin T L'nin hepsini vermezler. Bize belli bir miktarını verirler. Çok fazla vereceklerini düşünmüyorum. Seviye kısmına geldiğimizde burada bonuslarımız var. Ben mesela bu görevi tamamlamışım. otuz T L daha verdi. Hesabımda kırk beş T L seviye bonusu var. Şimdi ben buradaki görevleri tamamladığımda hepsini çekebileceğim. Hepsini çektikten sonra ana bakiye ekleyecekler ve sonrasında çekim işlemini yapabileceğim. Şu anda elli altı saniye var. Ben bunları topla dedim. Gördüğünüz gibi bunlar hemen toplandı. Hesabıma eklendi. Şu an ben buradan balık tutma deyip videoyu izlersem eğer, videoyu izlediğim için bana bu kırmızı balıktan verecek ve görev anında tamamlanmış olacak. Videoları izleyerek buradan hızlı bir şekilde de görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Burada peşin kısmı var. Yine burada da siparişleri tamamlayarak yine buradan ekstra kazançlar elde edebiliyorsunuz. Son olarak da en güzel kısmı da davet etme kısmı arkadaşlar. Burada arkadaşlarınızı davet ederek gerçekten çok yüksek miktarda paralar kazanıyorsunuz. Hiç azımsanacak kadar az değil. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ben de davet ederek buradan paralar kazanıyorum. En yüksek kazancı burada arkadaşlarınızı davet ederek kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi davet et deyip arkadaşlarınızı davet ettiğinizde burada ne kadar kazanacağınızı da yazıyor arkadaşlar. İlk para çekme işlemi yaptığında elli T L'yi sen kazanıyorsun. Arkadaşın üçüncü seviyeye geldiğinde yine elli T L kazanıyorsun. Toplamda iki yüz elli T L'ye kadar kazanç elde edebiliyorsun. Peki para çekim işlemi yapılıyor mu? Hemen onu da şöyle bakalım. sıfır nokta yirmi bir T L bakiyem var. Buradan hemen hepsini geri çek tuşuna bastım. Papara kısmına geliyorum. Ben buraya bir papara hesabımı yazayım ve çekil butonuna basıyorum arkadaşlar. yirmi bir kuruş hesabınıza çekil dedi. Kabul et tuşuna bastım. Burada şuna reddet diyorum. Bu çok fazla bekletmiyor. Yaklaşık beş on dakika bekletiyor. Çünkü düşük bakiye çektiğimiz için hızlı bir şekilde yatırma işlemini yapabiliyorlar. Şimdi bu oyundan bu şekilde yirmi bir kuruşu çektik. Peki diğer oyunlar ne durumda? Hemen sizlere onu da göstereyim. Hatta bu arada lafı uzatmadan gördüğünüz gibi N A açıklamasıyla yirmi bir kuruş da geldi. Oyundan çıktığım anda hesaba bakiye yatırdılar. Bakın düşük olabilir ancak düşük değil. Neden bunu söylüyorum? Şimdi Magic Farm oyununa gireceğim. Buradan para çekim işlemi yapacağım. Ne kadar yapacağım? Gördüğünüz gibi on altı bin T L bakiye birikmiş. Bu da referanstan gelen bakiye tabii ki de yüz altmış iki buçuk T L'ye denk geliyor bu da. Hepsini geri çek butonuna basıyorum. Burada zaten papara hesabım önceden girilmiş. Çekil butonuna bastım.
Basamadım. Heh, basabildim. yüz altmış iki T L'lik çekim işlemi yapıldı. Kabul etmekten mutluyum. Tabii ki de mutluyum. Beleşten yüz altmış T L geliyor ve bu tamamen oyun oynayarak para kazanıyoruz arkadaşlar. yüz altmış iki T L'yi de çekim işlemine koyduk. Ancak bu bakiye yüksek olduğu için diğeri gibi yirmi bir kuruştaki gibi anında hesaba geçmiyor arkadaşlar. Birazcık bekletiyor. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Geri çekme butonuna bastığımda gördüğünüz gibi daha önceden ben öncelikle video içerisinde iki kuruş çekmişim. Sonraki videoda altmış T L'lik bir çekim işlemi yapmışım arkadaşlar. Göreceğiniz gibi başarılı diyor. Şu anda da yüz altmış iki T L'lik çekim işlemi yaptık. Bu gerçekten yüksek bir bakiye, hiç düşük değil. Son olarak da bir de Superland Lady oyunundan çekim işlemimizi yapalım. Burada ne kadar bakiyemiz var? Burada herhalde otuz yedi T L'lik bakiyemiz var. Aynen. Daha öncesinde ne kadar çekmişiz? Ona baktığımızda ise yüz üç T L'lik çekim işlemi yapmışım. Sadece bu üç oyundan arkadaşlar çok yüksek miktarda kazançlar elde edebiliyorum ve sadece oyun oynayarak para kazanıyorum. Çok bir şey de yapmıyorum. Gerçekten çok kolay bu arada. Hepsini geri çekiyorum. Buradaki otuz yedi T L'yi de çekelim. otuz yedi T L'yi de çektik arkadaşlar. otuz yedi buçuk T L'lik çekim işleminiz yapıldı dedi. Hemen bunu da reddedeyim. Bu da yapıldı. Şöyle bu da bekletecektir. Anında hesaba geçmeyecektir. Bir yirmi dört saat bekletiyor arkadaşlar. Yüksek bakiyeli çekim işlemi yaptığınızda birazcık bekleyebiliyorsunuz. Sonrasında hesabınıza geçiyor. Oyunlarımız bu şekildeydi. Oynaması gerçekten çok kolay. Fish Master oyundan da aynı bu şekilde para kazançları elde edebilirsiniz. Papara'ya da anında ödemelerinizi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.